Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Arkadaşlar bugün Marvel Food, yine adını unutuyorum bak. Marvel Future Fight'in yeni bir bölümündeyiz. Arkadaşlar ben ikinci bölümü çekmiştim aslında ama kayıt başlamamış. Bu yüzden sorun yaşadım. Üçüncü bölümü yapmıştım sadece. Ama üçüncü bölümü dördüncü bölümü yapmıştım sadece. Ama dördüncü bölümü baştan yapacağız yine. Şimdi bir başlayalım hemen. Zaman kaybetmeden. Arkadaşlar bu arada yeni bir seri daha gelecek. Mortal Kombat X1 X, yani sonunda X var arkadaşlar. Bu yeni serilerimizden biri olacak. Arkadaşlar Minecraft Modlu Survivor da ikinci serilerimizden biri olacak. En güzel modları yüklemeye çalışıyorum. Şu anda halen moda bakıyorum. Lava botu, neyse. Lava botu. Şimdi biz şunlara bir girişelim. Şöyle. Bir dakika şunu durdurayım ben. Biraz sesini kısacağım da. Ayarlar diyeyim bir de. Şunun sesini kısalım. Ya bu oyunun sesini kısma yok mu? Onu arıyorum da. Şunlarla oynanmıyor zaten. Tek parmak nasıl bir şey ona da bakacağım. Tamam diyelim. Devam diyelim. He. Yok, buna alışamam ben ya. Ben buna alışamam. O yüzden bir geri yapalım. Ayarlar yine diyeyim. Kumanda diyeyim. Tamam. Ben kumandayla oynayabiliyorum. Şöyle hepsini geçirelim bir tanecik. Şimdi buraya gelelim.
Ben bu oyunu çok sevdim. İnşallah siz de sevmişsinizdir arkadaşlar. Efektleri güzel, kahramanlar güzel, savaşlar güzel. Ben zevk aldım oyundan. Zaten meşhur bir oyun. Marvel Şampiyonlar Turnuvası diye bir oyun da var. O da çok güzel. Onu da oynadım. Ama bunu ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Evet, bunu da öldürdük. Görev başarılı. Şu hareketi çok güzel şu kızın ya. Adı neydi? Adı Kare miydi? Üf. Devam diyelim. Adını unuttum. Neydi? Neyse. Bir bakayım hemen. Kater. Carter. S şurada yazıyor arkadaşlar. Sahar on Carter. Kıyafeti değiştiremiyor. Ekipman. Ekipmanı değişiyor. Bunun da silahı var sanırım. Bu var, bir de bu var. Bu ne işe yarıyor? Kapat diyelim. Geri çıkalım. Bir geri daha. Bir geri daha. Bir geri daha. Şimdi bölüm 4'ü yaptık arkadaşlar. Dükkan diyelim. Enerji doldur. Paketler diyelim. Özel paket. Bu paralı zaten. Ultron çağı kıyafet paketi. Bu da oyunda kazandığımız paradan çıkıyor. Bu da oyundan kazandığımız paradan çıkıyor. Bu da. Bu da. Bu da. Şimdi o zaman şunlara bir bakalım. Tavsiyeye gelelim. Şunları tavsiye ediyor bize. Ama benim hiç kristalim yok ki. Doldur var. 25 enerji doldurur. 100 enerji doldurur. Burada altınla da eşya altınla da pardon. Mesela arkadaşlar siz 50 tane zümrüt müdür artık bu neyse işte bundan veriyorsunuz arkadaşlar. Size 5000 altın veriyor. 5000 küsür altın veriyor. Sandık. Boyut sandığı. Kristal yetersiz, satın almak ister misiniz? Tabii ki de hayır. Var mı bizim? Şans kutusunu açalım mı?
Açayım mı ya? Açacağım. Açtım. Yüksek yoğunluğu öz çarpı X. Ne olduğunu bilmiyorum ama iyi bir şeydir. Şimdi bunu da ücretsiz alalım. Geri çıkalım. Görev diyelim. Bölüm 5 diyelim. Başla diyelim. Bu arada 6 dakika olmuş bile. Şöyle yapayım. Yeni bir kahraman bulmak için yeterince biyometrik toplamalısın. Biyometrinin ne olduğunu tam bilmiyorum. Onu bir araştırayım ben. Laboratuvar Strike Kulesi içi. Okuyamıyorum ya. Videoda çok heyecanlanıyorum. Gelin bakalım. Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki, di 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 di. Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki, di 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 di. Yakalayamazsın ki. Neyse, şaka maka ama adam bize vuracak. Merhabalar, yakalayamazsınız ki. Di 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 di. Di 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 di. Do di di. What to do? Pa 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 wa pa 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 pa. Do di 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 di. Şimdi savaşacağımız adama geldik. Do di do. Yakalayamazsın ki. Allah, bunlar yakalıyor. En iyi demir adamı alalım. Ça. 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 Kaptan Amerika. Pa pa. Ça. Çu. Doluyor ama ne doluyor bilmiyorum.
İlerleyelim. Ne inanmıyorum Wilson. Ne inanmıyorum Wilson. O ne, bu ne diyor ya? Önce zırhım şimdi de Wilson mu? Wilson. Bu da Ultron işi Jaşton bilmem ne bilmem ne. Tarama tamamlandı. Geç. Tamam. O büyük adam Wilson. Şu dolmasını mı bekleyelim? Bunun dolmuş mudur? Yok. Demir adamda zaten bir şey yok. Oo iyi de alıyor bak bu. Wilson. Dur bunu kız gelsin. Rezil olsun bu. Kim artistik yapıyorum? Bu kadar. Görev başarılı. Bu kadar. Çok güzel geçtik. İleri diyelim. Artık çok geç. O birazdan burada olacak. Kimin burada olacağı umurumda değil. Benden ne çaldığınızı söyleyin. Senden bir şey çalmadım. Dediğin doğruysa amacın ne? Yakında öğreneceksin. Bir dahaki karşılaşmamızda. Yoğunluğunu değiştirmeye başladı. İnceliyor. Yakala onu. Natasa. Sahte olabilir ama gerçek Wilson'un yoğunluk değiştirmeye yeteneğine sahip. Gitti. Geri dönüp kayıp bir şey var mı diye kontrol edelim. Jos Asta. Hemen başlıyorum kaptan. Güzel bir konuşma da geçti aralarında. Kumandanın yardımına ihtiyacımız var. Kumandan yardımına ihtiyacımız var. Oyunu beğenip beğenmediğin bu deneyimi daha geliştirmek için neler gerektiğini bize bil. Çok eğlenceli yani. Ben çok beğendim. Bunu da videoda söyledim. Play Store'a gitmemi istiyor. Ne yapacağım yani? 5 yıldız mı vermemi istiyorsunuz? Tamam. Tekrardan oyunumuza gelelim. Başladı. Tamam.
Yaston, sonuç var mı? Wilson'un dediği gibi kırılmış eşyalar dışında eksik bir şey yok. Yani araştırma departmanında bir çalışan da kayıp. Kim? Hastalık izninde olmadığında emin misin? İsmi Doktor Gemma Simmons. Binaya bu sabah 8.32'de girdiğini doğruladım fakat bu ismi hatırlıyorum. Onu işe ben almıştım ama bir kez bana çıkmıştı. Ve ne üzerine çalıştığını hatırlamıyorum. Binada olmadığına emin misin? Kesinlikle. Bir kişiyi kaçırmak için ordu mu gönderdiler? Oldukça eminli bir kişi olmalı. Ve neden bu kadar önemli olduğunu ise hatırlamıyorsun. Ciddi misin? Strike geç ya. Videoda dakika boşa gidiyor. Arkadaşlar 13 dakika olmuş. Videoyu bitirelim en iyisi. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın diyeyim. Şu anda alttaki like butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz. Abone olmayı unutmayın. Tam yan tarafta abone olma tuşu var. Basmayı unutmayın. Çıkış diyeyim hemen. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Sizleri seviyorum. Bay bay.